Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda gelen yoğun istek üzerine Can Termik hissesini Aralık ayı adına değerlendirmek istiyorum. Bu hissede arkadaşlar yorum yapmak gerçekten çok zor. yüz seksenden kırklara inen bir hisse senedinden bahsediyoruz. O yüzden de yani, e, gerçekten yorum yapmak çok zor. Bakın şurada oluşturduğu bir destek bölgesi vardı. Bunu geçtiğimiz günlerde elli altı bölgelerinden kırmış durumdayız ve elli altıdan kırk üçe doğru soluksuz bir satış baskısı hissetti, satışını yedi. Şimdi bu trendten koptu. Aşağıdan bir trend çizdiğimizde bu trendin boyu ise yirmi dört bölgesinden geçtiğini görmekteyiz. Yani ne demek bu? Bu hisse senedinde yeni alım yapıyorsan, hani çok ucuzlamış ya ben buradan alayım diyorsan, tamam mı? yirmi dörtten, e, maliyet düşürmen gerektiğini veyahut yirmi dörde düşebileceğini bu hisse senedinin bilmen gerekiyor. yirmi dört. Peki yirmi dörde gitmeden önce neresi kritik olacak? otuz sekiz böl-, e, otuz yedi bölgesi kritik olacak arkadaşlar. Eğer bu hisse senedini kırk üçten alıyorsan bil ki otuz yediden de alacaksan otuz yedinin aşağısında maliyet düşürme. otuz yedinin aşağısında bu bahsettiğim yirmi dört bölgelerine kadar götürebilirler. Peki yeni aldın, sen aldıktan sonra kırk üçten kâra geçtin, tamam mı? Kâra geçtiğin an elli bölgelerini görüyorsan bir miktar kârına sat. elliden sonra düştü mü? O sattıklarını tekrardan al bir miktarına. Baktın sattın, elliden sonra daha da yürümeye başladı. yetmiş bölgelerinin ikinci karını al, tamam mı? Baktın daha da soluksuz gidiyor. Elindeki hisselerini götürebildiğin kadar götür. Çünkü yetmişin üstünde, e, Can Termik'te tekrardan yüz bölgelerini görme ihtimalimiz olabilir. Peki eskiden almış olanlar, zararda olanlar ne yapmalı bu hisse senedinde? Şimdi onlara gelelim. Arkadaşlar zararınız nereden bilemiyorum. Atıyorum yüz bölgesinden maliyetiniz vardır, tamam mı? Şimdi, e, buradan size maliyet düşür asla diyemem. Bakın buradan maliyet düşürün asla diyemem. Ha, param var mı? O zaman maliyet düşür, ma-, maliyet düşürme politikasına girebilirsin. Ama paran gerçekten kısıtlıysa ve büyük zarardaysan ben buradan maliyet düşürme, maliyet düşür diyemem. Baktın, e, otuz sekize geldi, tamam mı? Buradan bir miktar maliyet düşürülebilir belki. Ama aldığını sen zarardasın ya, o yüzden sana maalesef otuz sekizden aldığını aşağısına günlük kapanış yaparsa otuz yedi bölgelerine, otuz, alış, e, otuz yedinin aşağısına günlük kapanış yaparsa o son aldığın zararına sat derim. Çünkü dedik ki buranın aşağısına yirmi dörde kadar indirme bunları politikası, e, güdebilirler. Yani yüzden maliyetim var, tamam mı? otuz sekize indiğini gördün, aldın, baktın otuz yedinin aşağısında kapanıyorsa o an en son aldıklarını, o en son aldıklarını zararına sat. otuz yedinin aşağısında yirmi dörtten sonra maliyet düşürme politikasını hedefle.
Peki ee, diyelim ki hiç maliyet düşürmeyeceksin bu hisse senedini. Aldın ve bir an önce bundan kurtulmak istiyorsun. O zaman elli bölgesine geldiğinde ufak bir miktar sat. Baktın yetmişe geldiğinde bu ufak miktarın ikisine iki katına çık. Daha sonra elindeki hisseleri beklet. Zaten o elindeki hisselerle yukarı giderse zararını çıkar. Peki bu sattıklarımı ben ne yapayım? Hani burada ellide sattın, yetmişe sattın ya ama hala zarardasın. Arkadaşlar bu sattıklarınızı da dövize dönün. Zaten şu an e, ucuz olan bir döviz var herhalde. Dövize dön ve sene sonunda o dövizdeki karlarla buradaki hisse senedine ettiğin zararının bir kısmını da törpülersin. Bakarsın Can Termik o zaman senin maliyetine gelmiş olur. Bu sefer de zararını hepten bitirirsin. Bu şekilde başka türlü yorum yapamıyorum Can Termik hissesine. Önemli rakamlar arkadaşlar. otuz yedi, otuz yedinin aşağısında ihlaller olmasın. otuz yedinin aşağısında ihlallerde biz yirmi dörde kadar götürebiliriz. Bu hisse senedini yirmi dörtte görüyorsanız burada kesin denenebilir. Çünkü burası yani ana trend destek bölgesi, yirmi dört bölgesi. elli, ellide bir miktar kar satış yapılmalıdır. elli ara direnç olacak. ellinin üstünde kapanışlar gelirse yetmişe kadar bunun çıkış boyu uzar ve yetmişte de arkadaşlar düşüş, e, düşen trend kırılır ve düşen trendin, e, üstünde de, e, düşen trend kırılır ve yetmişin üstünde de biz yüzlere doğru giden bir arkadaşlar Can Termik hissesi görebiliriz.